Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere eskiden olan desteler ve güncel meta destelerinden böyle hala oynanan, oynanabilen birkaç deste seçtim. Onları göstermek istiyorum ve onlarla sonra sizlerle birlikte büyük mücadele gireceğiz tabii ki yine her zamanki gibi. Çünkü normal modda oynayamıyoruz. Keşke oynayabilsek. İlk destemiz Pekka tabii ki. Pekka oynamadığımız için uzun süre bir tane Pekka eklemek istedim. Kraliyet Devi de çok oynanan, çok sevilen bir kart aslında. Oynaması da biraz zor. Sağlam oynanması gerekiyor. Birazcık da hızlı sayılır 3.4. O yüzden Kraliyet Devi eklemek istedim. Bir tane de balon destesi eklemek istedim. Balon destesi de oynamadık. Hani domuzdur, odur budur şudur, neredeyse her şeyi oynadık sayılır. Balon destemiz de şu şekildeydi. Güncel meta destelerinden olan Goblinstein ve fişekçili binicili bir destemiz var böyle. İlla ki görmüşsünüzdür zaten. Ve son destemizde tabii ki de Remiyeli destesi. Bunun birçok versiyonu var. Goblinstein'li versiyonlar bence daha güzel ama ben biraz daha böyle zora kaçmak istedim. Sanki bu biraz daha zormuş gibi geliyor. Çünkü Goblinstein artı özellik bastığınızda neredeyse oyunda kesemediği hiçbir şey yok. Çok güçlü. Nerf yemesine rağmen güçlü. Konsept yine aynı. Ağır desteden hızlı desteye doğru başlayacağız. O yüzden hemen maçlara geçelim. İlk maçımızı bulduk. Çin Çen Chong gelmiş. Bol şans diyelim. Destesini bilmiyorum. O yüzden çarpmaya bazen atmamak daha iyi olabiliyor. Ama birazcık bekleyelim, hem ağır mı hafif mi oynuyor anlarız zaten ki halen şu ana kadar atmadığına göre yüksek ihtimalle ağır veya orta deste oynuyor. Çarpma da çok işimize yaramaz muhtemelen. Çok iyi. Pekka ile başlayabiliriz 5x attığı için. Şu an güzel bir başlangıç oldu. Kraliyet devi olabilir. Sıkıntı olur çünkü bize kraliyet devisi. Balıkçısı falan var. Büyücü geldi. Tersten baskı yapabiliriz aslında. Arkadan koçbaşı. Büyücüyü de köprüden kesmeye çalışacağım. Büyülü okçuyla birlikte. Güzel. Kuleye de indiriyorum. Güzel. Güzel. Çarptı. Çok iyi vuruyoruz şu an. Sağlam vurduk bu arada. Adam da çaresiz kaldı. Ama Kraliyet Devi'nin bir versiyonu oynuyor sanırım. Elinde balıkçısı da yok. Köprüden çıkamaz Kraliyet Devi'yle. Patates ederiz. Soldan haydut zaten sağa Pekka atacağız. Güzel. Diğer tarafa çekmeye çalıştı. Haydut'u da o taraftan atmamız iyi oldu. Pekka'yı bırakalım. Özelliğini basamadan diyecektim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu arada bunun dönüşünde çok büyük saldırabiliriz. Çünkü korumaları da yok elinde. Hemen koçbaşını bastım tersten. Ah be. Büyücünün özelliği çarpmaya gidiyor mu? Aa gitti. Güzel.
Güzel. Yani çok kolay bir maç oldu sanki. <laughs> Bu kadar kolay beklemiyordum. Neyse hemen bitirelim arkadaşlar. Hiç uzatmayalım, diğer maça geçelim. Hemen diğer maçı da bulduk arkadaşlar. Arap bir arkadaş gelmiş sanırım ve hemen gülmeye başladı. Hiç uğraşılmaz. Hemen kapattım. Bombacıyla başlayabiliriz. Hem evrimini hızlı döndürürüz. Kraliyet devi destesine geçtik tabii ki. Kulede top varmış. Hiç görmedim bunu. Bu arada görseydim iyi olurdu. Çünkü ben topla oynamayı sevmiyorum. Yıldırım atabiliriz aslında 2 iksire. Çünkü elimizde boş beklemeye gerek yok. Sadece 2 iksir önde. Yani şu anda aynen şu anda 10 iksir var diyecektim. Soldan hayalet basalım. <clears throat> Top aslında eritme konusunda iyi ama diğer tarafa bombacı, avcı oradan alan vura vura zaten halleder. Özelliği basmadı garip bir şekilde. İyi savunduk yani. Bu kadar beklemiyordum. <clears throat> Goblinlere de çıktı. Arkadan biz kraliyet devini yapıştıralım. Hayalet. Hayalet sonra atak da yapacak güzel bir şekilde. <clears throat> Güzel. Tamam. Yıldırımımızın olduğunu biliyor. Aslında göstermeseydik daha iyiymiş. Kraliçesi falan da var. Belki yan yana atardı ama. Diğer taraftan da iyi vurduk. Hatta bir tane daha vuracak hayalet. Çok iyi. Ya şu an atacak bir kart yok. Tomruk basacağım. Evet. Diğer tarafa atsak daha iyiymiş. Ana kuleyi açması şey ifade etmez. Biz ana kuleyi açalım hatta. Hayalet. Vurmasın onlar kuleye fazla. Ana vuramadı ya. Topçu da olunca böyle oluyor arkadaşlar. Tek atıyor. Ana kuleyi de açamadı. Tomruğu da attığımızı biliyor. İyi darladı eleman. Yapacak bir şey yok. Aslında direkt köprüden saldırabiliriz bence. Bombacıyı da buradan atalım. Kartları yavaş yavaş eritelim. Yavaş yavaş. Sindire sindire. Aceleye meal yok. Hatta koruyalım onu. İyi çalışacak çünkü. Aa çok iyi. Vur bir tane. Tamam. Kraliyet devi. Yine bombacıyla yavaş yavaş indirelim. Ses çok mu açık? Hayır. Güzel, tamam. Şu an güzel ilerliyoruz. Bombacı ince ince çalışıyor. Çok ince çalışıyor yani.
Ana kuleyi açabilirdik aslında ama çok da mühim değil. Önden kraliyet devi. Sağdan yine hata çıkalım. Hata yaptı bence şu an. Yıldırım bekleteceğim. Hatta yıldırıma da gerek yok. Şimdi yıldırım. Güzel. Bitti maç. Güzel oyundu. Çok da zorlanmadık. Aslında biraz daha iyi oynasaydı rakip bayağı sıkıntıya girerdik ama yapacak bir şey yok. Hemen diğer maça geçelim. Diğer maçımızı da bulduk arkadaşlar. Çok iyi Düşes Kulesi gelmiş. Hemen buz golemiyle başlayabiliriz. Düşes Kulesi neden iyi? Biz orta deste oynuyoruz. Yani balon ve madenci canları yüksek. Şeylerini bitirdiğimiz zaman aslında bir deneme yapabiliriz şu an. 7 iksiri varken. Kılıçlarını bitirdiğimiz zaman çalışabilir her türlü. Aynen. Havadan kartı yokmuş başka, tam tahmin ettiğim gibi. Kule takasına girdi o da. Abi şaka falan. Şaka bu, şaka yok. Şaka şaka. Şaka ya bu. Ya belki kuleyi vermeyecektim. Belki daha fazla canı kalacaktı kulenin. Oy oy. Oy anam oy. Adam ölürken bile geldi bomba attı ya. Bu desteğe karşı bayağı sıkıntı yaşayacağız. Bir tek havaya vuran megası var. Zaten onu tahmin ederek saldırdık. Güzel gitti ama valla yapacak bir şey yok. Bu saatten sonrası bayağı sıkıntı. Bombacı atıyor ve bizim karşılık verecek kartımız yok. Varil bırakalım. Böyle hafif önden silahşör. Çok da geride kalmasın. Dev gelebilir yine. Geldi. Şöyle varille oyalayalım. Çok iyi. Tamam. Hızlanmış hali vurmadı en azından. 3 tane vurdu, bir de yıldırım yedik. Yıldırımı da varmış. Nasıl yeneceğiz bilmiyorum da bayağı sıkıntı yaşayacağız böyle. Sağdan varil atalım. Güzel saldıralım. Abi bu ebesinin nikahından vuruyor bu mega ya. Çoğalın çoğalın. Bombacısı varmış. Diğer yöne çekelim. Silahşörü koruyalım. Yıldırım geldi. Güzel hamle. Aslında elinde megası yokken tekrar saldırmamız lazım.
Hemen slasher. Mega'yı alsa iyi olur. Lan slasher. Boşa gitti evrimini. Neyse slasher'ı çalıştırmaya deniyorum da bunlar neden buz golemini buraya atınca saldırmıyor? Benim bilmediğim bir şey mi var? Balona vurdurtmamamız lazım. Kartı yıldırım gelecek oraya. Evet. En iyisi kule dikmek. Güzel. Çarpmayı atması güzel oldu. Solda evrimli çalışacak baya. Daha da vurmasın. Yine savunmaya bomba kulesi dikeceğiz. Biraz daha kuleye yakın dikelim, garanti olsun. Tamam, şu an hata yapmış olabilir. Kartopu da bırakalım. Ve bitti maç sanırım. Evet, bitti. Güzel oyundu. Yani adam çok zorladı bizi. Zorlaması da gerekiyordu zaten. Yani hiç boşuna emoji atma kardeşim. Hemen diğer maça geçelim biz. Diğer maçımızı da bulduk arkadaşlar. Bu sefer de Goblinstein'lı ve Fişekçili desteği oynuyoruz. Bundan sonraki deste de Remiyeli destesi olacak. Sanırım karşıda Remiyeli destesi olabilir. Çünkü duvar yıkıcılarla başladı. Genelde o destede var. Aklımda başka bir deste yok ama sanırım farklı deste de olabilir. Çete yoktu çünkü onda. Birazcık değiştirilmiş versiyonu. Şu şey spam. Neydi ismi destenin? Bozuk olan. Unuttum ya. Ben kartların isimlerini sürekli unutuyorum. Muhafızlar, muhafızlar. Oo, Mega Şövalye oynuyormuş bu. Ok atıyor, yarasa atıyor, sonra geliyor Mega Şövalye atıyor. Yanlış şekilde attım ya. Mega Şövalye buraya mı gelsen? Ah, ah, neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Toparlarız diye düşünüyorum. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Goblinstein falan da sürekli oynamadığım için kaçırıyorum. <clears throat> Diğer tarafa doğru koşturmamız lazım. <clears throat> Goblinstein'a da biraz alışmak lazım ya. İşte millet oynuyor oynuyor, tüm inceliklerini falan biliyor. Tabii bu biraz da çok incelik sayılmaz ama incelik inceliktir. Bir daha mı Mega? Neden bir şey atmıyor?
Allah Allah. Maçımı saldı diyeceğim. Zaten adam yeniyordu. Neden salsın? Neyse. Diğer maça geçelim. Yani yapacak bir şey yok. Bu elde böyle oldu. Diğer maçımızı da bulduk arkadaşlar. Sağlam bir oyuncu geldi. Bol şans diyelim. Maça başlayalım. Bizim deste hızlı. Tomruğu da varmış. Ama kasırgası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden madenciyi bu taraftan attım. Destesini de daha anlayamadım ama domuzcuklar oynuyormuş. <clears throat> Domuzcuklar kraliçeli versiyonunda oynuyordur muhtemelen. Bu desteğe karşı ne yapabiliriz emin değilim. Ama zaten top atacak. O yüzden hemen bölelim şeyleri. Duvar yıkıcılarını. Güzel. Sağdan da goblinlerle darlayalım. Büyülü okçu önden atabiliriz. Çalışır. Kraliçe atar büyük ihtimalle. Belki terse çekebiliriz diye bekledim ama ana kuleyi açmaya çalıştı. Yapamadı. Madenciyle savunmamız gerekecek burayı. Ana kuleyi açabilirsek çok iyi olur. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Şu ana kadar fena gitmiyoruz ama <clears throat> bizim büyük büyümüz yok ve nasıl kazanacağız bilmiyorum. Sıkıntı yaşayabiliriz. Adam depremle vurdu sadece. Büyülü okçuyu kullanmamız lazım ama destesinde büyülü okçuyu çalıştırabileceğimiz bir kart yok maalesef. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bakalım. İskeletleri dağıtmışken saldıralım. Çok iyi zamanlama. Güzel tomruğu dönmemiş sanırım. Madenciyle iyi vurduk. Hatta buradan süper büyülü okçuyla da deneyelim vurmayı. Gerçi kasırga da atabilirdik aslında da neyse. Şöyle tomruk artı iskeletler. Ya abicim gelsenize buraya hepiniz işte ya. Oy oy. Keşke kasırga atsaydım orada. Kasırga atmam gerekiyordu. Tekrar bir bomba kulesi. Yine kazanırız. Kazanamayız diye bir şey yok. Ne atacak? O hata yaptı, güzel. Büyülü okçu keşke oradan atmasaydım. O yüzden tersten baskı yapalım.
Buz ruhu gelebilir. Bıraktı. Okey. Evrimli duvar yıkıcıları burada kullanmamız gerekiyor maalesef. Birazcık darlamaya devam edelim. Güzel. Deneme yapalım. Haddinden fazla vurdu ya. Kraliçe. Güzel. Sağdan duvar yıkıcıları vuracak. Temiz. Derken adam da iyi oynadı. Bir tane vuracak mı? Bir tane vurduk. Güzel. Madenci spamlamaya devam. Yapacak çok bir alternatif yok çünkü. Güzel, bir tane daha vurduk kuleye. Bir tane daha vurduk. Kasırga basalım. Ve tomrukla işi bitirelim. Güzel oyundu. Hiç gülme kanka yani. Biz çok hata, yani biz aşırı bariz hatalar yaptık. Adam da hata yaptı ama bizim yaptığımız hatalar daha saçmaydı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Klana gelmeyi unutmayın bu arada. Klanımız 23 kişi oldu. Kaldı 27 kişilik yer. İsteyen herkes gelebilir. Kupa sayısı 5500. Gelemeyen olursa yine yazabilir. Ben kupa sayısını daha da düşürebilirim. Yorumlarda yazmanız yeterli. Allah'a emanet, görüşmek üzere.